Bugün en güzel doğum günlerinden bir tanesi çünkü Cumhuriyet'in 102. yaş gününü kutluyoruz. 102 yıl önce Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere armağan ettiği bu cumhuriyete sahip çıkmalıyız diye düşünüyorum. Ben de çok önceden, hatta bayağı önceden çektiğim bir fotoğrafı sizlerle paylaşmak istiyorum. 29 Ekim 2008 senesinde Anıtkabir'de çekmiş olduğum ve analog fotoğraf makinemle birlikte çekmiş olduğum bir fotoğraf. Benim için özel, siyah beyaz bir fotoğraf. Analog fotoğraf makinesiyle birlikte çalışırken siyah beyaz fotoğraflar çekiyordum. Tam da bu makineyle çektim. Yani 17 sene önce, üzerinden tam 17 sene geçmiş. Şu anda kullanmıyorum aktif olarak ama bunu tekrar bir bakımdan geçirip kullanmak istiyorum. Dediğim gibi siyah beyaz bir film kullanmıştım ve o fotoğrafın, yani analog makinesi kullanmak gerçekten farklı bir duygu. Çünkü oradaki renkler, tonlar, grenlerin oluşması o kadar güzel bir doku yaratıyor ki ve 17 sene sonra o fotoğrafa baktığımda gerçekten bende ayrı bir tat bırakıyor. Belki sen de geçmişte kullanmışsındır analog fotoğraf makinesi. Belki hala kullanıyor olabilirsin. Analog fotoğraf makinelerinde biliyorsun ki 36'lık pozlar vardı ve o 36'lık pozlar daha nadide olduğu için her daim deklanşöre basmıyorduk. O deklanşöre basmadığımız için biraz daha seçerek fotoğraflarımızı çekiyorduk. Şu anda tabii örneğin dijital fotoğraf makineleri kullandığımız için sürekli ard arda deklanşöre basabiliyoruz ve beğenmediğimiz zaman bakıyoruz vizörden, olmamış, bir daha biz o fotoğrafı çekebiliyoruz. Bu 36'lık filmleri daha sonra gidip yıkatıyorduk. O da ayrı bir heyecandı. Çünkü vizörden bakıp da fotoğraf nasıl çıkmış diye sonrasında, yani çektikten sonra göremiyorduk ve banyo yaptırdıktan sonra filmimizi, fotoğraflarımızı nasıl çektiğimizi o zaman anlıyorduk. İlk tabii ben öğrencilik yıllarında, yani 2008 senesinde öğrenciydim. İlk analog makineyle başladım. Analog makineyle başladığım için çok fazla siyah beyaz fotoğraf çektim ve çekip banyolatıp, yani filmi banyolatıp ondan sonra fotoğraflara baktığımda tamam burada yanlış yapmışım, bir sonrakine şöyle şöyle yapmalıyım diye ilerlemeye başladım. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Analog fotoğraf makineleri eğer fotoğrafçılığa başlıyorsan gerçekten çok eğitici. Eğer dijital fotoğraf makinesiyle başlarsan evet, tabii ki de oradan da ilerleyebilirsin. Ne demiştim en başında? Sürekli deklanşöre basmıyoruz ve daha fazla dikkat etmeye başlıyoruz. Dijitalde öyle değil. Dijitalde çok fazla dikkat etmemize gerek yok. Çünkü ard arda çekip hemen sonucunu görüp hemen reaksiyon alıyoruz.
Ama burada yani filmli de biraz da maliyetli olduğu için öğrencilik zamanlarında özellikle daha fazla maliyet oluyor. Daha dikkatli denklanşöre basıyoruz. O yüzden de ayarlarımızı daha dikkatli yapıyoruz. Ve istersen artık o fotoğrafa geçelim. Tam da gün batıyor. Çok güzel bir gün batımı var. Bu fotoğrafta biraz daha detayları göstermeye çalıştım. Yani el detaylarını çok geniş bir perspektiften çekmedim. Çünkü ben o bayrağı tutan elleri, yüzleri tamamen kapatarak, yani kimin olduğunu bilmeyerek sadece o bayrağı tutan elleri ve bayrağın bir parçasını, ay yıldızın bir parçasını, tam da orada dalgalanıyor tabii ki, bir parçasını göstermek istedim. Burada siyah beyaz dengesini çok güzel kontrol etmişim diye düşünüyorum. Özellikle o yılları düşündüğümde, yani öğrencilik yıllarımı düşündüğümde çok güzel kontrol ettiğimi düşünüyorum. Tabii ki de farklı açılardan da çekilebilirdi. Yüzleri göstermek istemememin sebebi Cumhuriyetimizi bir sürü bilinmeyen kahramanlar da aslında bu temelleri attı. Elbette Mustafa Kemal Atatürk bunun öncüsüydü, bunun ilk adımını attı ama arkada, arka planda gözükmeyen bir sürü kahraman daha var. O yüzden onların hikayesini de düşünerek böyle bir fotoğraf çektim. Hani hep diyorum ya fotoğraflarda bir hikaye olması gerekli diye. Bunu tabii ki de fotoğraf sanatçısı daha çok biliyor. Ben aslında çektiğim fotoğraflarda genelde hikaye barındırmaya çalışıyorum. Kimisini tamamen açık bir şekilde aktarabiliyorum. Şöyle düşünebilirsin, bir film izlediğinde bazen hani şey dersin ya, Allah Allah burada yönetmen ne demek istedi acaba diye sorgularsın. Hatta film biter böyle kafanı kaşırsın. Çok da bir şey anlamayabilirsin o filmden, o filmin sonundan böyle havada kalır. Bazen de çok net bir şekilde bir son olur ve o film sana anlatmak istediği her şeyi, yönetmen aktarmak istediği her şeyi sana aktarmış olur. Benim de bazı fotoğraflarımda apaçık bir şekilde bazı hikayeleri aktarıyorum. Bazı hikayeler de bana özel kalabiliyor. Bu belki bir sürü sanatçının bir tekniği olabilir. Tam bilmiyorum. Benim tercihim genellikle böyle oluyor. Bazen üstü kapalı, bazen de apaçık bir şekilde bunu iletebiliyorum. Ya da bana nasıl yansıdıysa o hikaye, benim için nasılsa, yani ben o fotoğraf karesini gördüğümde böyle bir kadraj yapıyorum ve bu kadraj bana bunu anlatıyor diyorum. O fotoğrafı öyle çekiyorum. Bu fotoğrafla alakalı sen ne düşünüyorsun? Yorumlarda benimle birlikte paylaşabilirsin. Sen eğer analog fotoğraf makinesi kullanıyorsan bununla ilgili, yani makinenle ilgili deneyimlerini de yorumlarda benimle birlikte paylaşabilirsin. Aynı zamanda bu kanala abone olup bir sonraki videolardan da haberdar olabilirsin. Şimdi gün batımı geçti tabii ki de, altın saatler geçti. Onu göstereceğim demiştim. Biraz bu mavi saatlerin de tadını çıkartmak gerekli. Tekrardan Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.